Z asal sayıysa demek ki Z buradan yedi olmak zorunda. E şimdi yedi olabilmesi için de x artı y'nin bir olması lazım. E benden x artı y artı z'yi istiyor. X artı y bir, z yedi, toplamları sekiz olabilir. yetmiş, e, doksan yedi yetmiş dokuz, yetmiş bir on yedi, elli dokuz doksan beş, otuz yedi yetmiş üç, on üç otuz bir. yetmiş dokuz asal, e doksan yedi de asal bu olur. yetmiş bir ile on yedi asal olur. otuz yedi yetmiş üç asal olur. on üç otuz bir asal olur. Ama elli dokuz asal, doksan beş asal olmadığı için olmaz. Çünkü doksan beş beşe bölünür zaten. Şöyle bir şey yapacağım. O zaman üç çarpı dörtten on iki tane asal sayı yazmam lazım. iki, üç, beş, yedi, on bir, on üç, on yedi, on dokuz, yirmi üç, yirmi dokuz, otuz bir, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir. Sonrasında gelen otuz yedi, on ikincisi olur. bin yüz on bir A dedik eşittir. O zaman ben bunu on bire bölersem on bir çarpı yüz bir çarpı A. on bir asal sayı, yüz bir de asal sayı. O zaman A da kuvveti en çok olabilecek bir sayı olsun. O zaman on bir, yüz bir, A'ya sekiz dersem o da ikinin küpüdür. Kuvvetlerinde bir var. Tam sayı bölen sayı, e, tam sayı bölen sayısını istemiş. Kuvvetini bir arttırdım on bir iki oldu. yüz birin kuvvetini bir arttırdım iki oldu. ikinin kuvveti üçtü. bir arttırdım dört oldu. E çarpımları iki kere iki dört, dört kere dört on altı tane pozitif böleni var. Ama tam sayı istediği için on altı çarpı ikiden otuz iki çıkar cevabım. En az olması için ne olması lazım? A B'nin bir asal sayı olması lazım. O zaman A B asal sayı olacaksa A B asal sayı olacaksa on üç desem A B'ye e, kuvveti ne oldu? otuz bir oldu. E, o zaman on üç artı otuz bir de kırk dört oldu. Cevabımız kırk dört. Çünkü farklı dediği için on bir alamam. E, iki basamaklı olacak. O zaman en küçük on üç gelir. O zaman da sonucu bulurum.
Doğal sayı olduğu için x kare eksi y kareyi x eksi y çarpı x artı y yazabilirim. Eşittir on dokuz. E, toplamları doğal sayıysa farkları da doğal sayı olacak. O zaman on dokuzun doğal sayı çarpanları asal sayı olduğu için bir ve on dokuzdur. O zaman küçük olana bir, büyük olana on dokuz diyeceğim. X eksi y bir, x artı y eşittir on dokuz. Y'ler gitti. iki x yirmi, x on. X ile y farkı birdi. X on ise y dokuzdur. Çarpımlarını istemiş. on çarpı dokuzdan doksan çıkar. O zaman asal bölenleri toplamı on olan en küçük x doğal sayısı kaçtır diyor. Şimdi iki, üç, beş. üç tane asal sayıdan oluşsa iki, üç, beşin toplamı on yapar. iki, üç, beş. X en küçük olacağı için birer, birinci kuvvetlerini aldım. on beş, otuz olabilir. Sonra devam ediyorum. üç artı yedi yine on yapar. O zaman üç çarpı yedi de yirmi bir yapar. O zaman en küçük yirmi bir olur. Asal sayısı x. O zaman bunlardan bu bir olmak zorunda. Bu da x'in kendisi olmak zorunda. O zaman y eksi iki bir z artı beş eşittir x. Toplarsam y artı z artı üç eşittir x artı bir. Atarsam y artı z eşittir x artı birden üç çıktı. X eksi iki bulunur. Burada önemli olan altı ve on sekize dikkat etmek lazım. O zaman çarpımları yüz sekiz. Demek ki bu sayı yüz sekizmiş. on iki çarpı dokuz. otuz altı çarpı üç. Peki burada dört çarpı yirmi yedi olacak. bir çarpı yüz sekiz olacak. iki çarpı elli dört olacak. Şimdi bakıyorum dokuz var, yirmi yedi var, elli dört var, yüz sekiz var ama sekiz gelemez. Sayılar iki, üç, beş, yedi, on bir, on üç, on yedi, on dokuz diye gidiyor. En az olması için şimdi şu ikisi arasındaki fark bir olduğu için başka arasındaki fark bir olan asal sayı olmadığı için ben bunları yazamam. O yüzden en küçük değerini istediği için ortaya iki yazsam bunu hallettik. Peki on bir ile üçü seçsem fark sekiz olur. beş ile on üçü seçsem fark yine sekiz oldu. Şimdi yedi ile farkı sekiz olacak başka bir şey yok. Ya da yedi ile üçün farkı dört. Bundan farkı dört olan bunlardan daha küçük bir sayı da yok. O zaman toplamın en az değeri istediği için iki artı üç artı beş artı on bir artı on üçün toplamı yirmi dört onda otuz dört bulunur.
Şöyle bir şey yapsam, A'ya üç versem, B'ye iki versem, C'ye yedi versem. üç üzeri iki eksi yedi artı iki çarpı iki eşittir dokuz eksi yedi artı dört. dokuzdan yedi çıktı iki, dört daha altı. Eğer tam tersi A'ya iki B'ye üç verseydim o zaman ne olacaktı? ikinin küpü eksi yedi artı iki çarpı üç sekiz, altı daha on dört, yedi çıktı yedi olacaktı. En az dediği için cevabım altı. Büyük faktöriyeli küçük faktöriyele benzetirsem altı çarpı beş faktöriyel eksi beş faktöriyel. beş faktöriyel parantezini alırsam alttan bir çıktı beş kaldı. Şimdi ben burada bir, iki, üç, dört, beş çarpı beş. O zaman beşin karesi var. dört ikinin karesi, bir de burada var ikinin küpü, bir tane de üç var. Bunu buldum. Pozitif bölen sayılarını bulurken ne yapıyordum? Kuvvetlerini birer arttırıp çarpıyordum. üçü bir arttırdım dört. üçün kuvveti bir, bir arttırdım iki. beşin kuvveti iki, bir arttırdım üç. Çarparsam sekiz kere üç yirmi dörttür. bir doğru. Negatif bölen sayısı on ikidir diyor. Yanlış. Ne kadar pozitif varsa o kadar da negatif vardır. Asal olmayan tam sayı bölenlerin toplamı eksi ondur diyor. Evet, iki, üç, beş asal. E bunları atarsam yediye bölünüyorsa atıyorum eksi yediye bölünüyor. Ki burada eksi yedi çarpanı yok ama eksi ikiye bölünüyorsa ikiye bölünüyor. Eksi üçe bölünüyorsa üçe bölünüyor. beşe bölünüyorsa eksi beşe bölünüyor. altıya bölünüyorsa eksi altıya bölünüyor. yediye bölünüyorsa eksi yediye bölünüyor. Bunlar hep gidiyor. Sadece ne kalıyor? Asalları da attığım için asalların negatifi kalıyor. O zaman eksi iki, eksi üç ve eksi beşin toplamı ne yapar? Eksi on yapar. Bu da doğru. Cevabımız bir üç olacak. Şimdi önce x hem üç ile hem beş ile aralarında asal olsun. O zaman üç x artı beş x eşittir elli altı. sekiz x elli altı ise x yedidir. yedi hem üç ile hem de beş ile aralarında asaldır. X üç ile aralarında asal olsun. üç x. beş ile aralarında asal olmasın. O yüzden x artı beş eşittir elli altı. dört x eşittir elli bir. O zaman burada bir çözüm yok çünkü elli bir dörde bölünmez. X üç ile aralarında asal olmasın. beş ile aralarında asal olsun. elli altı. altı x eşittir elli üç. E bu da elli üç de altıya bölünmediği için burada da olmaz. O zaman x hem üç ile hem de beş ile aralarında asal olmasın. X artı üç artı x artı beş eşittir elli altı. iki x eşittir elli altıdan sekiz çıktı kırk sekiz. X eşittir yirmi dört. yirmi dört her ikisiyle de asal, aralarında asal olmayacaktı. O zaman bir tane x sayısı varmış.
Şimdi A küp bulmak için her iki tarafın küpünü alırsam A'nın küpü eşittir A üzeri üç x çarpı B üzeri üç y olur. Çünkü A üzeri x'in küpü A üzeri x'in küpü A üzeri üç x çarpı B üzeri y'nin küpü B üzeri üç y. Pozitif bölen sayısını bulurken kuvvetleri birer arttırıp çarpıyordum. Ve bunun sonucu yüz otuzmuş. Şuraya on desem, buraya on üç desem, o zaman üç x artı bir eşittir on sa üç x dokuz, x üç olacak. üç y artı bir eşittir on üç ise üç y on iki, y dört. Şimdi bunu da buldum. O zaman A sayısını istiyor benden. A üzeri x'ti. A'nın küpü desem, B üzeri y desem. Y de zaten dört olduğu için B üzeri dört. Şimdi şunu düzgün yazayım. B üzeri dört oldu. Şimdi çift bölen sayısını bulacağım. A'ya iki dersem ikinin küpü çarpı B'ye üç dersem üç üzeri dört ya da A'ya üç B'ye dört dersem, e, A'ya üç B'ye iki dersem o zaman üçün küpü iki üzeri dört. Düzenleyelim. Şimdi normalde tamamı üçü bir arttırdım dört, dördü bir arttırdım beş, yirmi, yirmi eksi. Şimdi benden ne istemiş? Çiftleri istemiş. O zaman sadece üç üzeri dördü alsam kuvvet dört, bir arttırdım beş. E yirmiden beş çıktı on beş. Şıklarda var mı? Var. Olmasaydı alttakini deneyecektim. Çünkü olabilir dediği için mutlaka birden fazla cevap vardır. Ama şıklarda bir tanesi vardır. Şimdi m kareyi bulalım. M kare eşittir iki üzeri ikinin karesi, üç üzeri üçün karesi, beş üzeri beşin karesi olacak. O yüzden de m kare eşittir iki üzeri dört oldu, üç üzeri altı oldu, beş üzeri on oldu. Şimdi bunun pozitif bölen sayısını bulalım. ikinin kuvveti dört, bir arttırdım beş. üçün kuvveti altı, bir arttırdım yedi. onun ku-, beşin kuvveti on, bir arttırdım on bir. Ne geldi? üç yüz seksen beş geldi. Şimdi buradan m'yi çıkarsam, yani bir tanesini çıkarsam üç yüz seksen dört. üç yüz seksen dördü ikiye bölsem yüz doksan iki çıkar. O zaman üç yüz seksen dört yapar. sıfır olur.
Şimdi ortada M sayısı var. yüz doksan iki tanesi M'den küçüktür. yüz doksan iki tanesi M'den büyüktür. E bir tanesi de M'nin kendisi. Toplam ne yaptı? üç yüz seksen beşi yaptı. O zaman M karenin pozitif bölenlerinden kaç tanesi M'den büyüktür? yüz doksan iki tanesi M'den büyük olur.